Evet, yeni videomuza yine merhaba diyelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi özellikle tıkanma ile ilgili çok soru gelmiş. Ee, yağmurlu kuru havada. Yağmurlu havada da kuru havada da on beş altına vurgu yapıyorum. on beş santime kadar ki e, çaylarda tıkanma e, şu bu falan olmuyor. Yabancı cisim katma, kaçmadığı sürece tıkanma falan olmuyor. E, sistemi baltalayan, onu da yenilemiş olalım, uzun sürgünler. Bunlar da çift makas yaparsanız onda da sorun olmuyor. Devam edelim. Velev ki de brandanızda e, kesik oldu. Az önce hortumda kesik olursa e, basınç düşecek. Sekteye işiniz e, uğrayacak. Onda hızlı çözümüne maket bıçağıyla kes, manşonunla ekle, kelepçeyle birleştir, devam. Onun için yanınıza bir yedek e, manşonla yedek kelepçe almanız elzem. E, hani ben çok yaşamadım. Çünkü asılıyorum, baktım gelmiyor. Ben daha hortumumu hiç iki yıldır kullanmama rağmen delmedim. Çünkü kendi malınız. Baktın gelmiyor. Bu gelmiyorsa kapan takılmış demektir yani. Asılmayacaksın, gidip kontrolünü yapacaksın. Bir yere de takılmamışsa zaten siz de asılıyorsanız geliyor. Buna dikkat edelim. Brandanın e, yırtılması halinde ne olur? Veya kaçak olması, contaların kaçak olması durumunda ne olur? Yine basıncınız düşer, emilim yapmaz ya da, ya da yeteri kadar emilim yapmaz. O zaman e, hemen yine e, gelip çadırınızı da kontrol edeceksiniz. Yırtığınız varsa e, kamyoncular en basit yöntemiyle yemek kaşığını tüpte ısıtır ya da çakmakta ısıtır. Belli bir kızarıklık, yani kızgınlık kıvamına geldikten sonra e, aynen şöyle farz edelim, e, şu yamamız, şu da kendi aslı e, brandamız. Yemek kaşığını şöyle ikisinin arasına tutuyor. Bu defa e, yemek kaşığı ne yapıyor? Yapışan ve yapıştırılanı ısıttığı için birbirini eritme söz konusu oluyor. Ve o ısıyla birlikte baskı uygulayaraktan hemen orada yapıştırma işlemini e, manuel olarak hiçbir alet edevata gerek kalmadan gerçekleştirebilirsiniz. Ha, hiçbir şey olmadı. Gidersiniz e, çadırcıya, oraya yama yaptırırsınız. E, diğer bir taraftan şöyle bir göz gezdireyim.